Ben şimdi sizin elinizden tutuyorum ve birlikte bir koridorda yürüyoruz. Bu koridorun sonunda bir ışık var. O ışık giderek büyüyor, büyüyor, büyüyor. Bizim her zaman gittiğimiz bu yeryüzünün bir parçası olan ama başka bir boyuttaki evrenin yüce bilgeliğinin şifa bahçelerinden birisi. Oraya gidiyoruz. Yanınızda hayatınız boyunca sizinle birlikte olan meleğiniz var. Ben sizi bahçenin kapısında bırakıyorum. Bu bahçe etrafı ağaçlarla çevrili, yüce ağaçlarla çevrili muhteşem bir bahçe. Tıpkı güven duyduğunuz dostlarınız gibi kocaman, yüksek ağaçlarla dolu. İleride bir şelale akıyor. Hemen altında kocaman bir göl var. İçinde yunuslar var şifacı. Onlar size hoş geldiniz diyorlar. Ayaklarınızın altında yemyeşil bir çimenler, etrafınızda şifacı bitkiler, lavantalar, güller ve hangi şifalı bitkiyi görmek istiyorsanız etrafınızda o şifalı bitki. Çekin içinize kokularını. Burada harika kokular var. Hepsinin ayrı bir şifası var. Başınızın üstünde masmavi bir gökyüzü ve güneşin ışıkları ağaçların arasından kıpır kıpır size doğru süzülüyorlar. Çimenlerin üstünde koşabilirsiniz, zıplayabilirsiniz, uçabilirsiniz. Canınız ne yapmak istiyorsa burada onu yapabilirsiniz. Açın orada ellerinizi, etrafınıza bakın. İçinize sevinç ve coşku doldurun. İçime sevgiyi çekiyorum. İçime coşkuyu çekiyorum. İçime sevinci çekiyorum.
İçim, yüreğim sevinç ve neşeyle dolu. Ben sevinç ve neşenin şifa olduğunu biliyorum. Şimdi evrenin yüce bilgeliğinin sınırsız ve koşulsuz sevgisinin kaynağından akan evrenin en yüksek şifa enerjisi bütün hücrelerime doluyor. Hücrelerimi pırıl pırıl yıkıyor baştan aşağı. Pırıl pırıl yıkanıyorum. Billur saflığına erişiyorum. Pırıl pırıl. Şimdi bu bahçenin iki devası, iki varlık geliyor. İki dişi varlık, iki peri. Üstünüzdeki kıyafetleri alıyorlar. Ve siz doğduğunuz andaki gibi pırıl pırıl aydınlık kalıyorsunuz. Pırıl pırıl ve çırılçıplaksınız şu anda. Doğduğunuz anki gibi çırılçıplaksınız. Tek bedeniniz var. Bir tek bedeniniz var. Şimdi hemen önünüzde bir kocaman tünel açılıyor. Ve bu tünelden içeriye doğru, size doğru iki melek geliyorlar. Ellerinde kocaman bir küre tutuyorlar. Ve sizden tek istekleri var. Bütün olumsuz düşüncelerinizi, yüreğinizde ne kadar korkularınız varsa onların hepsini bu küreye akıtmanızı istiyorlar. Şimdi başlayın akıtmaya. Merak etmeyin, burada güvendesiniz. Her an, her an güvendesiniz. Buraya %100 gücünüzü almaya geldiniz. Doğduğunuz anki kadar %100 gücünüz şu anda ona sahipsiniz. Onu hatırlıyorsunuz. O yüzden yüreğinizde ne kadar öfke, kızgınlık, nefret varsa hepsini, hepsini bu kürenin içerisine akıtın. Bekliyor melekler, akıtın. Hepsini o kürenin içine bırakın. Dolsun o küre. Ne kadar dip bucak yüreğinizden çıksınlar ve aksınlar. Zihninizden kimler geçiyorsa hepsini bırakın oraya.
Evet, içinizde hiç negatif bir düşünce kalmadığını ve yüreğinizi pırıl pırıl açmış olduğunuza inanıyorum. Ve melekler bu küreyi alıp götürüyorlar. Karşınızda duran koridora doğru ilerleyin. Burası bir tünel. Tünelin içinde ne olduğunu bilmiyorsunuz. Sonunda ne olduğunu da bilmiyorsunuz. Tam tünelin karşısında bekleyin. Ve şimdi bu tünelden size doğru melekler gelmeye başlıyorlar. Tam 21 tane melek. Yan yana diziliyorlar. Siz onları nasıl görmek istiyorsanız, onlar size nasıl gözükmek istiyorlarsa. 3 baş meleğimiz, kendi meleğiniz, bahçenin devaları ve sınırsız ve koşulsuz sevginin kaynağından gelen diğer yüce varlıklar bu bahçenin içerisinde sizinle birlikte. Sizin yeniden doğuşunuz için buradalar. Bütün bu geçmişinizde yaşadığınız hayatlarda ne varsa buraya taşıdığınız, size acı çektiren, üzen, sefalet düşüncesi yaratan her ne varsa, bütün bunların hepsinin alıp bunun enerjisini değiştiriyorlar şu anda. 21 tane melek, onlara yoğunlaşın. Etrafınızda duruyorlar. Etrafınızda 21 tane melek şu anda çember yaptılar. Siz tam onların ortasında yeni doğmuş bir bebek gibi çırılçıplak ve en saf halinizle duruyorsunuz. Ve onlar sizin güzelliğinize bakıyorlar ve sizin güzelliğinize sizin için ayna oluyorlar. Ve sizi şifalandırıyorlar. El ele tutuşmuş size bakıyorlar.
İçinizde bir kutlama sevinci var. Dans etme duygusu var. Dans edin. Meleklerle, bahçenin devalarıyla dans edin. Yüreğinize coşku ve sevinç doluyor. Neşe, sevinç ve coşku doluyor. Dans edin, dans edin. Nasıl istiyorsanız öyle dans edin. Şimdi 21 tane melek tekrar etrafınızda çember yaptılar. Meleklerden biri elinizi tutuyor, elinizden tutuyor ve sizi koridora doğru götürüyor. Kapkaranlık bir koridorda ilerliyorsunuz. Etrafınızda varlıklar ve melekler. Derin nefes alın. Derin nefes alın. Bilmediğiniz bir yere doğru meleklerle beraber yolculuk yapıyorsunuz. Yüreğinizde sevinç ve neşe var. Yüreğinizde coşku var. Kutlama coşkusu var. Ve koridorun sonunda bir ışık beliriyor. 21 tane melek şimdi sizi koridorun sonundaki mekanda bekliyorlar. Siz bu ışıklı mekana adım atın ve içeriye girin.
Burası sizin yarattığınız yeryüzü ve siz şimdi bu 21 tane melekten birinin kucağında minnacık bir bebeksiniz. Ve şu anda yeniden bu kendi yarattığınız muhteşem dünyaya yeniden doğdunuz şu anda. Ve bu muhteşem dünyanın içerisinde bu dünyaya uyumlanmak için şu anda minnacık bir bebek olarak bir meleğin kucağındasınız. Bu meleklerden biri sizi sıkı sıkı sarıyor, şefkatiyle, şefkatiyle kutsuyor ve yanındaki meleğe geçiriyor. Bu melek sizi alıyor, kucaklıyor ve size soruyor. Bu yeryüzüne geldin, kendi yarattığın bu muhteşem dünyaya, içi sevgi, sevinç, bolluk, bereket ve sevgi dolu olan, şefkat dolu olan bu dünyaya yeni geldin. Söyle bakalım ilk niyetin nedir? İlk niyetin, ilk isteğin nedir? Ve sizi üçüncü meleğe veriyor. Üçüncü melek sizi kucaklıyor, öpüyor, kokluyor, şefkatle sarılıyor. Hoş geldin bu yeni dünyaya bebek. İçi şefkat dolu, neşe ve sevinç dolu, bolluk ve bereket dolu, muhteşem dostluklarla dolu bu yepyeni dünyaya hoş geldin, hoş geldin. Niyetini duydum. Şimdi senin niyetini yaratmak için çalışıyoruz. Şimdi ikinci niyetini söyle.
Ve yanındaki meleğe veriyor, dördüncü meleğe. Siz iki tane niyet söylediniz. Dördüncü melek sizi alıyor, şefkatiyle sarılıyor, sizi kutsuyor, öpüyor, kokluyor. Şifalı varlığıyla sizi sarılıp sarmalıyor. Hoş geldin bebek. Kendi yarattığın bu muhteşem dünyaya hoş geldin. İçi şefkat dolu, neşe ve sevinç dolu, bolluk ve bereket, şefkatli dostluklarla dolu, şefkatli sevinçle, aşkla dolu bu yepyeni dünyaya hoş geldin. Ve şimdi lütfen üçüncü niyetini söyle. Bizler niyetlerini yaratmak için çalışıyoruz. Sana birer deneyim olarak geri dönmesi için çalışıyoruz. Söyle, bu dünyaya uyumlu olan üçüncü niyetini söyle. Ve sizi beşinci meleğe veriyor. Beşinci melek öpüyor, kokluyor ve size kutsuyor ve size dördüncü niyetinizi soruyor. Dördüncü niyetinizi söyleyin. Ve şimdi sizi altıncı meleğe aktarıyor. Aynı şekilde altıncı melek sizi kutsuyor, öpüyor, kokluyor. Evrenin yüce bilgeliğinin kaynağından akan, sınırsız ve koşulsuz sevgisinin kaynağından akan evrenin en güçlü enerjisiyle ve ışığıyla kutsuyor sizi. Ve size beşinci niyetinizi soruyor. Beşinci niyetinizi söyleyin. Ve şimdi sizi yedinci meleğe teslim ediyor. Yedinci melek de aynı şekilde sarılıyor, öpüyor, kokluyor ve kutsuyor sizi. Hoş geldin bu yeni yarattığın dünyaya. Bana altıncı niyetini söyle diyor. Altıncı niyetinizi de söyleyin.
Şimdi sizi 8. meleğe veriyor. Aynı şekilde 8. melek de kutsuyor. Ve size 7. niyetinizi soruyor. Bu son sordukları niyet. Bu yeryüzüne, kendi yarattığınız yeryüzüne doğdunuz ve orada yepyeni bir dünya kuruyorsunuz kendinize. 7 tane niyet seçtiniz. Şimdi diğer niyetlerinizi seçmeye devam edeceksiniz zaman içerisinde. Ve sizi 9. melek, 10. melek, 11. melek. Elden ele dolaşıyorsunuz. 21 tane meleğin ellerinde elden ele dolaşıyorsunuz. Kıkır kıkır gülerek minnacık bir bebeksiniz. Kahkahalar atarak, sevinç çığlıkları atarak elden ele dolaşıyorsunuz. Elden ele. Yüreğinizde coşku, sevinç, neşe, aşk var. Aşk. Yaşama aşkı, yaşam aşkı var. Muhteşem bir dünyaya doğmuş olmanın yaşama sevinci var içinizde. Bir an önce artık büyümek istiyorsunuz. Bu deneyimleri yaşamak, bu deneyimlerin tadına varmak istiyorsunuz. Bolluğun, bereketin, sevginin, aşkın, güzel, muhteşem ilişkilerin tadına varmak istiyorsunuz. Bu yeryüzündeki varlıkların, hiç tanımadığınız yeni varlıklarla tanışmak için can atıyorsunuz. Hiç tanışmadığınız hayvanlar, bitkiler, bunlarla. Ve siz şimdi yeniden doğmanın sevinci içerisinde yeni doğduğunuz bahçede 21 tane melek etrafınızda çember yapıyorlar. Siz minicik bir bebek olarak ortadasınız ve yavaş yavaş büyümeye başlıyorsunuz. Yavaş yavaş büyümeye başlıyorsunuz.
Giderek büyüyorsunuz. Yavaş yavaş büyüyorsunuz. İstediğiniz yaşta durabilirsiniz. Ama yetişkin olacaksınız. Burada gencecik ve sağlıklı olarak varlığınızı sürdürmeye devam ediyorsunuz. Burası başka bir boyut. Etrafınıza bakın şimdi. Etrafınızda neler görüyorsunuz? Kendi yarattığınız bu dünyada kim bilir neler görüyorsunuz? Bu tamamen size ait. Siz görüyorsunuz şu anda. Siz hepiniz tek tek, tek tek tamamen size ait olan bir dünyayı görüyorsunuz. Kendi yarattığınız ve yaratmaya devam ettiğiniz dünyayı ve yepyeni bir yeryüzü görüyorsunuz şu anda. Bu yarattığınız yeryüzündeki görüntü, sesler, kokular giderek yoğunlaşıyor ve melekler ve diğer varlıklar görüntüden çıkıyorlar. Ama onlar daima, her an, siz istediğiniz anda sizinle birlikteler. Derin nefes alın. Bu yeryüzünün, bu yepyeni dünyanın nefesini içine çekin, içinize çekin. Oh, %100 pırıl pırıl bir atmosfer.
Evet, artık yeni yarattığınız bu yeryüzünü bir parçasısınız. Biraz sonra gözlerinizi açtığınız zaman oradan taşıdığınız bu muhteşem enerjiyi şu andaki dünyanıza taşıyacaksınız. Ve içinde bulunduğunuz değişim onun yardımıyla gelişecek. Yavaş yavaş gözlerinizi açmak için ellerinizi hareket, ayaklarınızı hareket ettirmeye başlayın. Ve ben şimdi geriye doğru sayıyorum. 3, 2 ve 1. Evet. Gözlerinizi açabilirsiniz artık. Aramıza tekrar hoş geldiniz. Aramıza yeniden doğmuş olarak hoş geldiniz.